Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün bayağı bir ara oldu. Video çekmedim bayağıdır. Bir video çekeceğiz bugün. Evet. Sesini kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış şeyler oldu. Oo, bin altın var yalnız. Ah, yüz. Yüzde yıldız ne oluyor ya? Tam bilmiyorum da şu pembe şeyi.
Havetimi yüklüyorum. Stickman Party'miş.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Kardeşim de oyun yükledi, ona seviniyor da. Hangi karakterimizi alalım? Merhaba Lıkı. Bayağıdır da girmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Savaş topu değil de hesaplaşma gelelim. Hesaplaşma daha güzel. Aa, görevler varmış. Bakalım görevlere arkadaşlar. Ee, Daryl, Daryl, Daryl. Şu kulaklık oturmuyor arkadaşlar ya tam. Mikrofona güzel ses gelsin diye böyle. Mikrofon sesim daha güzel gelsin, bu mikrofonu var diye o yüzden kullanıyorum. Söyleyemedim. Gördün mü? Başa geleni. Ha, bunlarmış. Tamam kardeş, yapalım. Evet arkadaşlar, oynuyorum şu anda.
Öldüm arkadaşlar ya. Yok. Arkadaşlar kardeşim oyunu bulamıyor. Yüklemek istedi. Ho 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 ho. Ho ho. Ho ho. Evet arkadaşlar. Telefonu çıkaralım. Evet, bir takımı kendi başıma öldürdüm. Maşallah. Allah nazardan korusun arkadaşlar. Evet, videomuz beş dakika olmaya az kalmış. beş dakika olmasına az kalmış. You killing me. Salak ya bunlar ya. Evet arkadaşlar. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Brock. Hadi bu bölümde Brock almaya çalışalım. Tek başına gir. Tek. Tek kişilik. altı yedi dakikalık bir şey de yapabilirim arkadaşlar. İki tane daha maç atalım bakalım. Ona göre iki tane daha maçımız olsun. Evet, bekliyoruz. Çık bir daha gir. Kardeşim oyunu oynamıyor musunuz siz ya? Döverim ben sizi.
Bot musun lan sen? Bot köpek. Salak. Evet öldüm. Bot not dinlemedi valla. Bir maçımız kaldı. Bunu oynayacağım. Bir tane daha oynayacağım. Bitti. Arkadaşlar videoyu bitiririm büyük ihtimalle. Yüklemesi zor oluyor çünkü. Bye bye. Mel git. Git pislik adam. Şu kutumuzu alalım. Yükümüzü yiyelim. Ha, kızgınlaştın mı sen? Gel poh var gel gel. Gel gel. Oy oy ne yapıyorsun sen? Bir maç daha oynayalım bitirelim. Üç kupa kazandık. Ağır pompalıyım kardeş. Oo baba. Bak sana öldürürüm ha. Kardeş bak şekil yapma. Bir kişi izliyor beni. Gel nezar mısın nesin sen? Delipsido. Pert pert. Kaç pert. Kaç. Kaç korsan. İyi bari ya, yürüdükçe multim de doluyor. Şeli kapışması. O Şeli'yi ben alamam. Her türlü kaçayım ben. Eyvallah kardeşim. Hı hı.
Üstüme multi sıktı. Evet arkadaşlar, kupamızı, jetonlarımızı, rütbemizi alalım. Hep birlikte kutumuzu da açalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıkmadı. İyi bari. Öyle olsun. Öyle olsun Supercell. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.